Ritim iki bar geri piçi piçi var. Şekil için değil ama çekilişe bak. İçim dışım rap benim delirmişim ah. Mic'daki tan geldi şifan. Konu kopuk ama benim kafa gene dolu. Koru topunu af dileme kapı telefonu bana kafa tutan adam mori tabi telef olur. Geri geldim yapın dedikodu bu. Tam kurt maraz bir can kurtaran bırakmadım o boğazı kan kusmadan git tap putlara bana av kurmadan tam beat üzerinde de tam tur atar bu parkur tamam.
Seni barbut yapar da.
Oynarım bir güzel yavrum kapan bu tayfun kapar bak savrulma kal. Boş konuşmalar boş yeni projeler yeni bir an. Komik olur bir de baritonu kodum panik olun epi topu flava diyorum. Eti budun ekedime bade bu da benim sana pataküte giren bir rhyme yapıyorum. Farkım bu. Arkamdan koş bugün alttan almak yok. Anlatacak çok şey var arda arda koy. Arkamdan koş bugün alttan almak yok. Anlatacak çok şey var arda arda koy. Bu benim olayım. Geçmez param bu rhyme bin karakter kalbin tapar yok taktik falan didaktik flow'la hat-trick yapar. Vaktim yok haddim de ver beat bana. Pratike dökelim ütopik olanı kafana dramatik etabı geçerim ama paralarım arada burama kadar geliyordu benim ama alter ego merteri perdeledi kaçın. 2002 alan kodum ara bul kulağına havan topu. Tıkalı beyne giden damar yolum rap'i boş verip önce bir adam olun. Ne ki önemi gene de teri dökerim yine bir geri dönerim farkı takıp dönerim ben bedel. Sen nakit öderim. Rapçiden damada punch bu da takı töreni. Hepsi vek ve pekrol. Kulağına çek flex bu senkron. Dudağına teknik ektim hep bence tebrik et rap dedik bir tek yol. Estim yine batıdan akım var hemen atıltan. Hatta atma tahtına talip aklına alan bir kasırga. Arkamdan koş bugün alttan almak yok. Anlatacak çok şey var arda arda koy. Bu benim olayım. Bu benim olayım. Bu olayım. Olayım benim olayım. Bu benim olayım. Bu olayım. Olayım benim olayım. O benim o olayım. Bu olayım benim bu benim olayım. Bu benim olayım.
Bu benim olayım, bu olayım.
İyi misin Aslan abi?
Olayım, benim olayım, o benim, o olayım, bu olayım, benim, bu benim olayım.
Yine kimi kızdırdın? Hiç rahat durmuyorsun ha.
Yok be. Ben işimi yapıyorum. Suçu olan gocunuyor işte.
Hayırlı olsun. Cihan Karadağ meselesi sende anlaşılan.
Cihan'ın adamları değil mi? Senin onun yanında adamların var mı?
Benim her yerde adamlarım var aslan. Biliyorsun.
<laughs> Ya biliyorum Zeko, o yüzden geldim. Gelmişken arkadaşlar da buraları bir görsün istedim. Bir şey diyeceğim. Bu Cihan Karadağ'ın villasında ölen kız var ya. Onun kardeşi kayıp. Çok acil bulmam lazım. Tanıklığı önemli. Tabii Cihan da arıyor. Benden önce bulursa kızı yaşatmaz.
Hallederiz. Yalnız ben de senden ufak bir kıyak isteyeceğim. E bizim Sülo'yu almışsınız.
Niye almışız ya?
Ya o çocuk yanlış zamanda yanlış yerdeymiş. Başka bir suçu yok garibanın.
Ya iyi tamam. Hallederiz.
Ha Aslan. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Yeni bir gözlük çözdüm. Allah için bir baksana nasıl? Çok acayip değil mi? Çok acayip.
Yıkılıyor, yıkılıyor. Çok iyi.
Allah'a emanet. Hadi dağıl. Hadi dağıl, dağıl.